Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey güzeldir. Değilse bile önümüzdeki günlerde her şey daha güzel olsun diyorum. Evet, uzak mesafe ilişkilerine bir bakmak istedim. Bununla ilgili iki tane, iki farklı deste oluşturacağım. Uzak mesafe ilişkileri. Arada bir mesafe var ama iletişim sürüyor. Bu ilişkilerde neler oldu, neler olacak, süreçler nasıl, onlara bir bakalım istedim. Uzak mesafe ilişkileri. Uzak mesafe ilişkileri. Uzak mesafe ilişkileri.
Evet. Birinci destemiz mavi deste. İkinci destemiz turuncu deste. Seçiminizi yapın arkadaşlar. Evet, seçiminizi yaptığınızı farz ediyorum ve ben mavi desteden başlıyorum.
Evet, bu destenin genelinde bir kararsızlık ve kararsızlık söz konusu. Birkaç kartta bile kararsızlık açık açık görünüyor. Evet, hmm, bir şeye karar veremiyorsunuz. Öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, nasıl yapsam? Evet, karşı taraftan da aynı şey var. Karşılıklı böyle sürekli ne yapacağınızı bilmeden vakit geçiyor. Vakit geçiyor. Ama çok kısa zamanda bazı şeylerin artık rayına oturduğunu göreceksiniz ve ona göre de bir kararınızı alacaksınız. Aslında ikiniz birbirinize aynalıyorsunuz. Yani o ne yaparsa siz de aynısınız, siz ne yaparsanız o da aynısını yapıyor. Yok aslında birbirinizden farkınız. Evet, e, güzel e, güzel günlere kavuşmayı arzu ediyorsunuz. Bunun için e, çok önemli gelişmelerin olmasını istiyorsunuz ve bunların da olabilmesi için mucize e, babında bir takım şeylerin olması gerektiğine inanıyorsunuz. Fakat aslında siz kararsızlığınızı, iki tarafta kararsızlığını yenerse bir takım e, dengeler e, kendi kendine yerine gelecek ve bir takım şeylerin artık e, geri dönülmez bir başlangıcına doğru varılacak. Evet, içten içe e, içten içe bir e, e, dingin bir durum var. Yani kimse sanki elini taşın altına koymuyor. Bu da ikinizde de bir boşluk yaratıyor. Bir hani ne yapacağını bilmeme, bir kararsızlık, bir boşluk, bir önünü görememe halleri. Ama e, zamanla bu eğer bu şekilde devam ederse ikinizde de kalp kırıklığına sebep olacak. Dualarınızı ediyorsunuz fakat e, maalesef e, sadece dua ile olmaz bu işler. Biraz da eylem gerektiriyor. Evet, e, bir takım fedakarlıklar yapmanız gerekiyor bu e, ilişkiyle ilgili. E, karşı taraf e, ve sizin de e, aynı aynı zamanda samimi olmanız gerekiyor bu ilişkiyle ilgili. Ve e, aslında görünenin ötesinde pek çok güzel şeyin olduğunun farkına varamıyorsunuz. Çünkü çok fazla e, uzaklığa odaklanmışsınız. Aradaki mesafeye o kadar çok odaklanmışsınız ki o güzel şeylerin tadına varamıyorsunuz. Evet, bir takım fedakarlıklar yapmanız gerekiyor. Ve e, bazen e, içinizde ve karşı tarafında tabii içinde e, kuşkular, şüpheler, e, yeni birileri mi var e, anlamında bir takım şüpheler ortaya çıkıyor.
Yani e, o birbirini, o onu tetikliyor, o onu tetikliyor derken sonunda bir e, kuşku şüphe, kararsızlık, kuşku şüphe, kararsızlık ve bir türlü bir eylem gerçekleşmiyor. Peki ileride sizi bu ilişkide neler bekliyor? Evet, ileride e, sizi engelleyen ne varsa bunlar hepsi ortadan kaybolacak. Ve e, çevrenin de yardımı çok fazla olacak sizin bu ilişkinizde. Size destek olanlar çok fazla olacak. Artık e, demiştim ya biraz evvel, hani e, olan güzel şeyleri de göremiyorsunuz aradaki mesafeye çok fazla takıldığınız için. Bunun farkındalığını yaşamaya başlayacaksınız. Artık o güzel şeyleri de görmeye başlayacaksınız. Ve artık geniş, geriye dönüşü olmayan bir yola e, koyulacaksınız. Ve e, ve karşı taraf e, bir adım atıyor ve e, siz de ona karşılık vereceksiniz. Evet, nihayetinde ikinizin arzu ettiği birliktelik oluşacak. Evet. Evet. Haberlerle birlikte e, bu kişi e, size doğru gelecek. Evet arkadaşlar. Önce haberi gelecek, sonra kendisi gelecek. Zaten gittiğinde çok fazla üzüntü yapmışsınız. Ya da e, siz e, geldiniz, o orada kaldı. Bayağı bir üzüntü yapmışsınız ama haberlerle birlikte önce haberi gelecek, sonra kendisi gelecek sizin yanınıza. Evet, güzel şeyler olacak. Ama e, böyle hani şu aşamada evlilikle ilgili bir şey çıkmadı. Ama uzun zamandır görmediğiniz kişi yanınıza gelecek. Evet, şimdi ikinci destemize geçmeden hemen şunları bir toparlayayım istedim.
Evet, sanırım toparladık. Şimdi turuncu destemize geçelim. Hmm. Bu Evet, bu deste tabii ötekinden daha farklı çıktı. Evet. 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 Evet, evet, evet. Evet, bu çok güzel çıktı. Öteki için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü yani bir görüşme var ama e, tam bir e, ikilem içinde iki tarafta. Ne yapacağını tam olarak bilmiyor. Görüşmenin sonrasında da gene aynı ikilemler devam edebilir de etmeyebilir de. Şimdi buraya geldik. Evet. E, aklınızdaki kişi, e, uzaktaki kişi e, bir aile ve yuva kurmak istiyor. Ve e, bununla ilgili kafasına bir takım şeyler geliştiriyor. Ama e, sizinle bu konuları daha e, netleştiremediği için yakın zamanda e, bu kaosun ortadan kalkması için bir adım atacak ve yeni bir başlangıç yapacak. Bu başlangıcı da mühürlemek istiyor ve dolayısıyla birlikte yaşamak istiyor. E, sizinle ilgili çok fazla hayalleri var ve bu hayallerle ilgili e, şansının kendinden yana olduğunu düşünüyor. Size bir yolculuk yapıp e, duygularını tamamen açacak. Yani ne istediğini, ne istemediğini oturup sizinle bir konuşma yapacak. Ve sizin gerçekten çok e, farklı, çok değerli bir insan olduğunuzun farkında. Belki e, maddi durum olarak da ondan daha iyi olabilirsiniz. Bütünlük istiyor ve bununla ilgili ne gerekiyorsa elinden geleni yapmaya çabalayacağını gösteriyor. Evet, sizin dışınızda evrenin bir sistemi var. Bu bir sistemde belli planlar çerçevesinde yürürlüğe giriyor ve Sizin planlarınızın dışında evren sizin için bir plan oluşturmuş zaten. Kadersel bir süreç bu. Ve iki tarafta karşılıklı birbirini seviyor ve sizin için gerçekten başkalaşım, bir araya gelme ve mutlu bir yuvanın haberlerini, e, mutlu bir yuvanın haberleri e, yolda diyorum. Evet, ruhsal yönden de e, bu uzaklık sizi bayağı bir geliştirmiş, olgunlaştırmış, birbirinizi daha iyi anlamanıza vesile olmuş. Gerçekten güneş sizin için doğacak. Evet, güzeldi. Ve ileride sizi ne bekliyor bakalım. İleride sizi neler bekliyor? Evet. Evet, e, ileride e, çok fazla e, şu anki süreç ne kadar yavaşsa ilerleyen dönemde de süreç o kadar hızlanacak. Çünkü bunun altında yatan şöyle bir şey var. E, karşı taraf sizi kaybetmekten korkacak. Korkacak ve e, belki bir rakip çıkacak karşısına. Belki de e, rakip olduğunu düşünecek. Dolayısıyla bir an evvel kararını verecek ve o bekleme sürecinden çıkıp sizin de yardımınızla e, demiştim ya evren size plan hazırlıyor diye. Evet, o plan e, yürürlüğe girecek ve ikiniz için bir kavuşma, mutlu aile ve bir araya gelme ve bunu kutlama. Evet, gerçekten güzel bir açılım oldu. İkinci desteği seçenler için daha umutlu, daha mutlu yarınlar görülüyor burada. Evet, e, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her şey güzel, gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.